Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyi değilim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Galiba biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, Thales'le devam edeceğiz.
Evet hocam.
Evet, ne demiştik? Thales'le başlayalım demiştik. Şimdi Thales bize ne söylüyor? Thales diyor ki bende 3 tane doğru var. D1, D2 ve D3 doğruları ve bunlar birbirine paralel olsun diyor. D1 doğrusu, D2 doğrusu ve D3 doğrusu paralel olsun. Burada da 2 tane de kesenimiz var. Şimdi Thales'in söylediği şey şu. Eğer sen bunlara harf verirsen, kesenlerin hemen harfleri verelim. A, B, C, D, buraya E, buraya da F yazalım gençler hep beraber. Şimdi bunlar paralelse AB'nin oranı, hemen şuraya yazalım. Ama unutmayın paralelse tabii ki de AB'nin oranı BE'nin oranını ifade edeceğiz. Ve bu da CD'nin oranının DF'nin oranına eşit olacak. Ve bunun sayesinde bu kenarlar arasında oran kullanıp soruyu çözmeye çalışacağız. Ama Thales'in bu yaptığı çalışmada tabanlarla ilgili bir yapı yok. Tabanlarla ilgili olan bu yapıyı daha sonra göstereceğiz. Burada yanlarla ilgili. Dikkatli bakalım. AB'nin BE'ye, CD'nin DF'ye. Hatta şunu bile yapabiliriz. AB'nin AE'ye, CD'nin CF'ye de yaparız ama böyle daha kısa oluyor, çok daha pratik oluyor. Yeter ki tabanlar devreye girmesin. Peki sağdaki ne? Sağdaki bir orta taban. Çok çok kullandığımız bir yapı. Bir tane üçgenimiz var ve yine paralel sistemimiz var. Bakın DE BC'ye paralel olarak bize verilmiş. Orta tabanda şöyle bir yorum olacak. Eğer bu AD BD'ye eşit, aynı zamanda AE de EC'ye eşit olursa, çünkü paralellikten bu sağlanır zaten. Böyle bir eşitlik varsa biz hemen ezbere şunu kullanabiliyoruz. DE A ise BC 2A'dır diyeceğiz. Bunu biraz sonra zaten benzerlik oranından göreceksiniz. Ama orta taban yorumu çok çok kullanılır. Burada bir eşitlik görürsün ve paralel gördüğün zaman ha burası 10'sa burası 5 diye hemen yazarız gençler. Hadi devam edelim.
Evet hocam.
Evet, iki tane özel yapımız var. Paralel sorularda benzerlikle çok çok kullanılan bir yapı. Şimdi biraz önce orta tabanda da söylemiştik ama buraya bir dikkatli bakalım. DE ile BC'nin paralel olduğunu söylüyoruz ama bu sefer bunların eşit olduğunu söylemiyorum. Eşit olursa zaten orta taban konuşmuştuk. DE BC'ye paralel. Peki burada ne yapacağız? Şimdi gençler, eğer bu iki üçgen yani ADE üçgeni ile ABC üçgenin önce benzer olduğunu ispatlayalım, sonra bunun basit hareketlerini yapalım. D açısıyla B açısı eşittir. Neden? Paralel olduğu için bunlar yöndeş açılardır. Yani iki açı birbirine eşit olur. Aynı mantıkla E açısıyla da C açısı birbirine eşittir. Bu da yöndeş açıdır. A açısı da ortak açı olduğuna göre o zaman bu açı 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 benzerliğine geliyor yani. Peki bu şekilde yazacak mıyız biz? Böyle oranlayacak mıyız? Hayır. Eğer böyle bir paralel sistem görürsek şu hareketi yapacağız. AE'nin, bakın hemen yazıyorum, AC'ye oranı diyeceğiz. Buradan AD'nin AB'ye oranına ve aynı zamanda bu sefer tabanları da devreye sokacağız. DE'nin BC'nin oranına deyip olayı bitireceğiz. Hatırlarsanız Thales'te biz yalnızca yanları konuşuyorduk. Eğer tabanları da konuşacaksak işte bu AE'nin AC'ye kadarki kısmı oranlamamız gerekiyor gençler. Bu da açı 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 benzerliğinden. Peki sağ tarafta ne var? Öğrenci dilinde biz bunu aslında çok farklı çalışmalarla ifade edebiliyoruz. İsimler takıyoruz. Papyon diyen var, kum saati diyen var. Söylüyorlar yani bir şeyler. Şimdi peki yine açılarla ispatlayalım, sonra pratikten nasıl yapacağımızı görelim. Şimdi dikkatli bakacak olursanız iki tane üçgenimiz var. Biri yukarıda, biri aşağıda gibi görünüyor. Buradaki M açısı iki tarafta da ters açı olduğu için birbirine eşittir. Bunu söyledik. Bunlar birbirine paralelse o zaman buradaki K açısı Z'den R açısına eşit. Aynı zamanda buradaki L açısı da N açısına eşit. Tamam, bunları yazdıktan sonra yine açı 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 benzerliğine denk geldi. Her açının karşısındaki kenarı oranlarız. Ya da hemen yine direkt yapabiliriz. Bakın şöyle. KL'nin diyeceğiz. Yani bu yukarıdaki üçgenin KL'nin, hemen buraya yazalım. Bölü NR'ye oranı. Yani sanki tabanların oranlıyormuşuz gibi eşittir. Sonra buradaki KM'nin MR'ye oranına, aynı zamanda buradaki ML'nin MN'ye oranına. Bu şekilde oran kullanabiliriz. Yani gidip de açıları takip etmek yerine hemen bunun buna oranı ya da KM'nin MR'ye oranı diye direkt yazabiliyoruz. Buna kum saati diye isimlendirebiliyoruz. Hadi bunlarla ilgili örnek yapalım gençler.
Evet hocam.
Evet, yine elimizde iki tane taze örnek var <laughs> gençler. Şimdi birincisi Thales. Dikkatli bakalım. AB 2, BC 6 verilmiş. DE 3, EF'de X olarak soruluyor. Ama Thales diyebilmemiz için bu doğruların paralel olması lazım ve bize de zaten bu söylenmiş. D1, D2, D3 birbirine paralel ve X bize soruluyor. Şimdi Thales'te ne yapıyorduk? Oranlıyorduk. Bakın AB 2 birim, BC'ye, BC'de 6 birim. Hemen sağ tarafına bakalım. Sağ tarafında da DE var 3, EF var X. Yeter ki paralel olsun. Burada içler dışlar yaparsanız 2x eşittir 18'den x'i 9 buluruz gençler. Böyle rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Şimdi gelelim sağ taraftaki örneğe. Sağ taraftaki örnekte yine paralel olduğu söyleniyor. DE'nin BC'ye paralel olduğu verilmiş. 3, 9 ve 2 verilmiş. X soruluyor. Biraz önce göstermiştik hatta bunların yöndeş açıdan eşit olduğunu, buradaki açıların da eşit olduğunu ve ortak açı olarak söylemiştik ama daha kısa bir şekilde yapabiliyorduk. Bakın AD'nin yani 3'ün 12'ye oranı 2'nin x'e oranı olarak söyleyebiliyoruz. Burada 3 bölü 12 sadeleşirse 1 ile 4 yapar ve içler dışlar yaparsak x eşittir 8 olur. Burada yaptığımız örnekler temel örnekler. Yani hemen direkt gözümüze batan örnekler. Bunlarla iyice anlayalım ki biraz sonra yapacağımız örnekler birazcık daha görmemiz gereken şeyler olacaktır. Hadi devam edelim.
Evet hocam.
Evet, yine iki tane örneğimiz var. Dikkatli bakacak olursak DE ile AB yine birbirine paralel olduğu söyleniyor. 4, 5, 8 ve X verilmiş, X soruluyor. Biz ne demiştik buna? Kum saati demiştik. Şimdi önce paralelliğimizi netleştirelim. Bunlar birbirine paralel olarak ifade edelim. Ne yapıyorduk? DE'nin AB'ye oranı yapacaktık. Yani hatta bu açılar eşit olduğunu söylüyorduk hatta. Ama bu kenarlar verilmemiş, sorulmuyordu. O zaman problem de yok. O zaman biz diğer kenarlara bakalım. Bakın 4'ün diyeceğiz hemen bu DC kenarı için 4'ün. Diğer tarafa bakalım.
8'e oranı eşittir diyoruz 5'in x oranına. Dikkatli bakacak olursak yarı yarıya oran var. 4 bölü 8 1 bölü 2 yapacaktır. O zaman 5 bölü 10 yapması lazım. Hemen x'e 10 diyebilirsiniz ve soruyu çözmüş oluruz. Böyle bir kelebek ya da papyon diyebiliriz bu sorulara. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi sağ taraftaki soruda daha önce yaptığımız bir soru aslında. Thales, peki şimdi neden bir daha yapıyoruz diye kafanıza soru işareti olabilir. Burada artık tabanlar da olaya giriyor. Şimdi ne yapacağız? Tabanlar devreye giriyorsa bize kesinlikle üçgen gerekiyor. Başka türlü bunları olaya katamayız. Peki üçgeni nasıl yapacağız? Bunları birleştirecek miyiz? Yoksa içeriden mi oluşturacağız? Ama ondan önce D1, D2 ve D3'ün paralel olduğu bize söylenmesi gerekiyor ve o da söylenmiş. Şimdi biz üçgeni nereden oluşturalım? 4 ve 2'yi sol taraftan biliyoruz ve ben burada şu yandaki kenara paralel olacak şekilde bir uzantı çiziyorum ve bunun buna paralel olduğunu söylüyorum. Bunlar da zaten paralel olarak soru kendisi veriyor. Şimdi dikkatli bakalım. Bu taraftakiler paralelse ve bunlar da birbirine paralelse bu 6 ise bu 6 diye devam eder. O zaman bunu iptal ederim. Buraya 6 yazarım. Buraya 6 yazarım. Buraya 6 yazdığım için tamamı 10 olmasından dolayı buraya da 4 kalır gençler. Peki bu durum ne olur? Buraya 6 dediğimize göre bu taraftaki ifadeye de x eksi 6 kalacaktır. Çünkü tamamı x olduğuna göre 6 birim burası. O zaman buraya da x eksi 6 kalacaktır. İşte biz üçgenimizi yakaladık ve bunlar da birbirine paralel. Hadi oranlayalım. 4'ün hemen bu hareketi yapıyoruz. Bakın 6'ya oranı eşittir diyeceğiz. 4'ün x eksi 6'ya oranına. Tabii burada çok güzel bir durum oluştu. 4'e 4 direkt eşit geldi. O zaman bu da 6'ya 6 olması lazım yapı olarak. O zaman biz x'e kaç vermemiz gerekiyor? 12. Bakın hiç içler dışlar bile yapmadım. Direkt hemen sonucu bulduk. 4'e 4 geldiği için bunun avantajını kullandık. Sorunun da cevabı 12 oldu gençler.
Evet hocam.
Evet, yine iki tane örneğimiz var ve birbirine şekil olarak birazcık andırıyor. Belki sağdaki biraz daha karışık. Şimdi tek ok ve çift ok yapılmış. Yani bunlar paralel oldu bize söyleniyor. Bakın KF'nin BC'ye paralel olduğunu tek oklarla yapılmış. AD'nin de FE'ye eşit olduğu söylenmiş. Paralel olduğu söylenmiş. Şimdi biz nasıl yapacağız? İki tane üçgen var ve bunlar paralellik sistemi varsa zaten bizim o oranlama sistemini gerçekleştireceğiz. Sayı olan yerden başlıyoruz gençler. Ama bunlar birer orantı. Bakın KF'nin BC oranı kullanabiliriz. Yani 2'nin 8'e oranını kullanabiliriz. Peki bu kime eşitti? AF'nin tamamı olan AC'ye oranına eşitti. Şimdi diyeceksiniz ki neden sol tarafı almadık? Gençler sol tarafına bizim işimize gelmiyor. Bu durum bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren yer sağ taraf. Çünkü sorulan yerde x. Buradaki oranı yapacak olursak 2 ile 8'i sadeleştiriyoruz. 1 bölü 4 yazıyoruz. Şimdi bu 1 bölü 4'ü şekle nasıl monte edeceğiz? AF'ye 1 diyeceğiz ama bunu harfsel olarak yazacağız. Çünkü bu bir orantı. Yani bir K şeklinde. Buraya ben K yazıyorum. O zaman AC ise 4K yapacaktır bunun tamamı. O zaman FC'ye kaç kalacaktır? 3K kalacak. Bakın tamamı yine 4K yapıyor. Yani bu oranı buraya monte ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada işte 1'e 4 yazsak ne olur? 1'e 3 yazsak, yani K yazmasak.
Şimdi oranın değeri 1 ya da 3 değil. Orantı olarak yazmanız çok daha normal olacaktır. Çünkü bazı sorularda belki orası size sorulacak ve sen orada 1, 3 yazarsan 4 deyip bırakabilirsin bile. Onun için orantılı olarak yazalım. Şimdi geldik sağ taraftakine. Bakıyoruz yine paralellik ama bu sefer paraleller C'ye bakıyor. Yani oranı buradan başlatmam lazım. Bakın burada tepe A ile burada ise C. Şimdi dikkatli bakalım. Nasıl oranlayacağız? 3K'nın hemen şuraya yazalım 3K'yı. Yine tamamını oranlayabilirsiniz ya da parça parça oranlayabiliriz. Ben hani alışın diye yine 4K yapıyorum. 3K'nın 4K'ya oranı X'in X artı 1'e. Tabii siz şunu söyleyebilirsiniz. Hocam bunu uzun yapmaya gerek yoktu. 3K'nın K'ya, X'in 1'e nasıl olsa tabanlar gerekmiyor. Evet, onu yapabiliriz de. K'lar birbirini götür. Burada içler dışları yapacak olursak 3x artı 3 eşittir 4x'ten x eşittir 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Tabi tekrar söylüyorum. İsteyenler 3K'nın K'ya, X'in 1'e oranını yapabilir. Nasıl olsa tabanlar devreye girmiyor. Burada önemli olan ortak kenardı. Peki gelelim sağdaki örneğe. Sağdaki örnek birazcık daha karışık görünüyor. Ama şuna dikkat edelim. Yine paralellik var mı diye bakalım. EF CD'ye paralel, evet. Bir de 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 BC'ye paralel olarak verilmiş tek ok ve çift oklar halinde ve sol kanatta 8, 4 ve X var. X de bize soruluyor. Şimdi burada olduğu gibi sayı olan benzerlikten başlayacağız. Yani tek oklara bakın. 8'e 4 verilmiş tek oklar FE ve DC. Her ikisi de zaten AE ve EC'yi görecektir. Bakın 8'e 4 oranı var. AE, EC nasıl yazarım? 8'e 4 ise 2K'ya K yazıyorum. Çünkü yarı yarıya bir oran var. Ben de direkt bunu buraya yazabilirim. Nasıl olsa tabanlar devreye girmiyor. Böylelikle tek okun işini bitirdim. Artık çift oka bakacağız. Yani şuna bakıyoruz gençler. Buradaki duruma bakacağız. Şimdi benzerliği yine böyle karşılıklı uygulayalım. Tam burada 8, 4 daha 12. 12'nin x oranı yapalım. Yani Thales yapalım daha doğrusu. Nasıl olsa tabanlar devreye girmiyor. Burada ise 2K'nın K'ya oranı yapalım. K'lar birbirini götürecektir. İçler dışlar yaparsak 2x eşittir 12 ve x eşittir 6 çıkacaktır gençler. Yani burada önce sayı olandan başlayıp oranı yazalım. Sonra da diğeriyle soruyu bitirmemiz gerekiyor. Dikkat ettiyseniz ikisi de AE ve EC'yi görüyor. Uzaklıklarını belirlediğiniz zaman E ve C'ye denk geldiğini göreceksiniz.
Evet hocam.
Evet, elimizde iki tane örnek var. DE'nin BC'ye paralel olduğu söyleniyor bize. X 6, 10 verilmiş ve burada ekstradan bir de bir açıortayımız var. Şimdi göze çarpan ilk şey açıortay ve bu açıortayı paralellikte nasıl kullanırız onu görelim. Şimdi madem DE ile BC birbirine paralel, ben buraya bir alfa açısı yazalım. Buraya da alfa açısı yazalım. Bunlar birbirine eşit. Paralellikte Z diye bir kuralımız vardı. Dikkatli bakalım. Şunu uygularsak, şu hareketi yaptığımız zaman bu alfa buraya eşit olmak durumunda. Yani buraya biz alfa yazarız. Ve ben buraya alfayı yazdığım an bir anda ikizkenar üçgen elde ederim. D, B, E üçgeni alfa alfa olduğu için ikizkenar üçgendir. Yani bu DB 6 olduğu için DE de 6 olacaktır gençler.
Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi artık rahat rahat benzerliğimizi uygulayabiliriz. Bakın hareketi yapıyoruz. X'in x artı 6'ya eşittir diyeceğiz. Artık tabanları biliyoruz. 6'nın 10'a oranı. Ve burada hemen bir sadeleştirme yapalım. 2 ile sadeleştiriyorum. 3 ve 5, sonra da içler dışlar. 5 kere x 5x yapacak. 3 kere x 3x artı 18 yapacaktır 3 kere 6'dan. 2x eşittir 18 ve x eşittir 9 olarak karşımıza gelecek gençler bu güzel soru. Dikkat etmemiz gereken tek şey bu açıortayı z yardımıyla hemen alfa olarak taşımak. Yani iç ters yapmak. Gelelim sağdaki üçgene. Elimizde bir ABC üçgeni var ve burada bir DFFE bir burun yapmış gibi şöyle bir uzaklık var. Bu DF ile FE birbirine eşit olduğu söylenmiş. AF'ye x, KF'ye 2, KC'ye 6 verilmiş ve her zaman olduğu gibi bizim yine paralelimiz burada duruyor. DE BC'ye paralel. Şimdi nasıl başlamamız lazım? Burada biraz daha görmemiz gerekiyor. Şimdi paralellik uzantılarla DE uzantısıyla BC uzantısı doğru parçaları daha doğrusu. Şimdi neyi görmemiz lazım? Burada ilk görmemiz gereken şey kelebek. Kelebek benzerliği, bakın şununla bu. Hemen bakın işaretliyorum. Yani FKE üçgeni ile KBC üçgenleri birbirine benzer oluyor paralellikten dolayı. Peki buradaki oranı nasıl kullanıyorduk? Bakın FK2'nin 6'ya oranı, yani 2'nin 6'ya oranı diyeceğiz, eşittir FE'nin aşağıdaki BC'ye oranı. Ve burada yalnızca oran bulacağız. Sayıyı bulamayacağız ama oranı bulacağız. Sadeleştirirsek 1 bölü 3 yapar. Yani ben istersen FE'ye K diyecek olursam BC'ye 3K diyebilirim. Tamam, bunu elde ettim. Peki nasıl X'e geçeceğim? Dikkatli bakalım. Buraya FE ile DF birbirine eşit söylenmişti. Ben buraya K yazacak olursam DF'ye de K yazmam lazım. Artık soruyu çözebilirim. Bu sol tarafta yaptığım hareketi yapabiliriz. Dikkatli bakalım. AF'nin yani X'in tamamını oranı, bakın buradan işaretliyorum. X ve 2 ve 6 yani X artı 8'e oranı eşittir diyoruz tabanlar. 2K'nın 3K'ya oranı. K'nın 3K'ya oranı yapıyoruz gençler. K'lar birbirini götürüyor ve içler dışlar yaparsak 3x eşittir x artı 8, 2x eşittir 8 ve x'i buradan 4 olarak buluruz. Bu tabi soldaki örneğe göre birazcık daha iyi bir örnek. Çünkü görmek de gerekiyor. Gizlenmiş bir benzerlik var. Bir kelebek benzerliği ya da kum saati benzerliği var. Onu görüp yalnızca oranı yazıyoruz. Ondan sonra yine bu çalışmayı yapabiliyoruz gençler. Hadi sıradaki örneklerle devam edelim.
Evet hocam.
Evet, sol taraftaki üçgenimizde dikkat ederseniz 3 tane 90 var. X, 3 ve 4 de uzunluk olarak verilmiş ve X de bize soruluyor. Biraz karışmış gibi görünebilir ve hatta kendinize şunu sorabilirsiniz. Nerede paralellik? Şimdi hatta Recep'e soralım olmazsa. Recep, burada paralellik var mı sence?
Olur hocam. Hocam E, F ve D.
Buraya harf yok galiba değil mi? Buraya bir harf.
Evet hocam.
Recep'in R'si olsun buraya.
Olur hocam. D orada var gibi hocam.
R koyduk. Evet. Yani DR EF'ye paraleldir değil mi? Dikinmiş. O zaman şu AB de var o zaman.
Bir de AB.
O zaman bunlar üçü de birbirine paralel. Bakın soruda bize vermedi. Recep buldu. Biz bulacağız yani bunu. DR, EF, AB paralel diyeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? 3 ve 4'ü görüyoruz. En azından buradan bir oran yazabiliriz. Oranı burada değerlendirelim. Nasıl yapıyorum?
Şuradaki üçgeni bakın işaretliyorum sizin için. Normal benzerliğimizi uygulayacağız. BF'nin diyeceğiz. Bakın yazıyorum. BF'nin tamamına oranı yani BR'ye oranı eşittir diyeceğiz 3'ün 4'e oranına. Çünkü bunları paralel kabul ettik. Buna göre oranladık. Ben ne yapıyordum? Oranı yazabiliyordum. Hemen ben buraya 3K BF'ye, BR tamamı 4K olacaksa o zaman bu FR'ye ne kalacaktır? K kalacaktır gençler. Bunu yazdık. Bu tarafa göre yaptık. Şimdi bu tarafa göre soruyu çözeceğiz. Şimdi dikkatli bakalım. Sol tarafa doğru bakalım. Bu sefer 3'ün x'e oranı eşittir diyeceğiz ama bu sefer tersten dönüyor gençler. Bakın şu şekilde yapabiliriz. Yani şu çalışmaya göre RF'nin RB'ye oranı olacak. Yine aynı yerden söyleyebiliriz yani. K'nın 4K'ya oranı yapacak. K'lar birbirini götürecek ve içler dışlar yaparsak x eşittir 12 olarak geliyor. Recep sana bir şey daha söyleyeyim. Kitaplarda bunlarla ilgili formül de var.
Evet.
Yani bu yapı birebir gelirse formül uygulayabiliyoruz. Ben yazayım, bu örneğe göre yazayım, hatta sayılarına göre. Bu ortadaki kenarı alıyoruz. 1 bölü 3 eşittir diyoruz. Buradaki kenar 1 bölü 4 artı 1 bölü x deyip buradan da cevap geliyor gençler. Yani burada da 1 bölü 4'ü öbür tarafa attığınız zaman x'in 12 geldiğini göreceksiniz. Yeter ki bu üçü birbirine paralel olsun ama ezberlemek isterseniz yani. Peki gelelim sağ tarafa. Sağ tarafta ne var? Şimdi elimize bir ABC üçgeni verilmiş. Bir tane 90 var. Aslında biz benzerlikle çokça 90 kullandık böyle alfa tetalar yaparak ama genellikle birkaç tane 90 olurdu. Burada bir tane 90 var. Ama gözümüze çarpan sayılar değil de şuradaki eşitlik. BD ile DC birbirine eşit olarak verilmiş. 9 var, 3 var, 5 var ve x bize soruluyor. Yani görünüşte aslında bir benzerlik yokmuş gibi görünüyor ama şu BD, DC eşitliği beni biraz huylandırdı. Recep, sence ne yapmak lazım burada ya?
Ne yapalım hocam?
Sanki bir şey çizmek gerekiyor.
Çizelim hocam hemen.
Kendi paralelimizi bulalım. Hani sen burada bu soruda dedin ya, burada R yazalım işte bunlar paraleldir dediğin dikler.
Evet hocam.
Sanki biz de bunu kullanacağız. Madem burada eşitlik, hadi dersin başındayken bir orta taban çalışması yapmıştık eşitse. Ben burada AB'ye paralel olacak şekilde buradan uzantıyı çiziyorum ve ben buraya bir K ismi veriyorum. DK olarak yazdık. Şimdi burada benzer olmuş oluyor. Paralel olduğu için kendimiz paralel çizdik AB'ye ve paralel çizdiysek buradaki 90 derece yöndeş açıdan buraya 90 olarak gelir. Madem paralel çizdik ve bunlar orta taban görevi görüyor, o zaman bu taraftaki de eşittir. Yani AK da KC eşittir. Bunun tamamı 12 birim verildiğine göre yarı yarıya paylaşacaktır. Yani 6'sını bu alır A'dan K'ya kadar, K'dan C'ye kadar da 6 olacaktır. EC'ye 3 verildiğine göre KE'ye de 3 kalır gençler. Şimdi burada çok küçük bir özel üçgenimiz var. Bakın KE 3, DE'yi 5 vermişti zaten. O zaman ben buradan KD'yi bulabilirim. Pisagor'dan. Ben buraya mesela bir Y diyelim. Y'nin karesi artı 3'ün karesi eşittir 5'in karesinden. Y kare eşittir 25 eksi 9 diyebiliriz. Y de buradan 16'dan 4 gelecektir. Ya da ezbere bilenler 3, 4, 5 üçgeni diyecek. Hemen buraya 4 diyecek. Şimdi ne demiştik? Ben bunu çizdiğim zaman bir orta taban yakaladım. Zaten onun için eşit böldüm. Burası 4 birimse x kaç olacaktı? Bu 4'ün 2 katı olacaktı. Yani 8 birim. Eğer orta tabanı unutursanız buradaki üçgene göre C'ye göre benzerlik uygulamanız gerekir. 1'in 2 oranı 4'ün x'e oranı dersiniz bu şekilde. 4'ün x'e oranı diyelim. İçler dışlar yaparak x eşittir 8 gelecektir. Ama buna gerek yok gençler. Direkt sonucu bulabiliyoruz.
Hocam bitirdik mi?
Evet, burada bitirmiş olduk.
Süper arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın gençler.